Bünyan Belediye Başkanımız Sayın Selahattin Metin Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum.
Kayserimizin, Ülkücü Hareket'in gururu, Kayseri Milletvekilimiz, Genel Başkan Yardımcımız Sayın İsmail Özdemir Başkanım. Ülkü Ocaklarımızın çok değerli başkanı Sayın Halit Yağmur Başkanım. Melik Gazi'mizin çok değerli ilçe başkanı Murat Titizbaş Başkanım. Koca Sinan'ımızın çok kıymetli değerli başkanı Behzat Önder Başkanım. Talas'ımızın kıymetli başkanı Kayhan Saraç Başkanım. Bünyanımızın değerli başkanı Tevfik Düzen Başkanım. Bünyanımızın çok değerli kadın kolları başkanı Nagihan Başkanım. Nagihan Altun Başkanım. Çok değerli il ve ilçe yöneticilerimiz. Sivil toplum kuruluşlarımızın çok değerli başkanları. Bizim her zaman iftiharla bahsettiğimiz gururumuz, şerefimiz ve uç beylerimiz, çok değerli muhtarlarım. Şehit ailelerimi en sona bırakacağım. Yahya unutur muyum ben sizi? En sona bırakacağım. Çok değerli eski ilçe başkanlarım, ocak başkanlarım, parti yöneticilerim ve çok değerli meclis üyelerim. Evet, elleri öpülesice, öpülesice çok değerli, her zaman başımızın tacı olan şehit ailelerimiz, gazilerimiz, hepiniz programımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Dünya seninle gurur duyuyor başkanım.
Tamam Yılmaz. Çok değerli kardeşlerim, sizleri hep beraber bir arada görmüşken birkaç konuya ve yap, şimdiye kadarki yaptığımız hizmetlerden bahsedeceğim. Önce şunu söyleyeyim. Bünyanda biliyorsunuz durmak yok, yola devam ama bu laf olsun diye değil. Hepiniz biliyorsunuz. Dün de iki gündür yine bir canlı yayındaydım. Dün de evvelsi günde bir programdaydım Kayseri'de. Şöyle yaptığım işlere bir baktım, sıraladım. Programcı arkadaş programdan sonra dedi ki, Bünyan'da on bir ayda yaptığım on bir yılda yapılmamış başkanım dedi. Bir gün sonra ben aradım. Şimdi elhamdülillah ben her zaman dedim, aday olduğum süreçte de dedim, dedim ki biz gücümüzü önce Cenab-ı Allah'tan alıyoruz, sonra da mensup olduğumuz Cumhur İttifakı'ndan alıyoruz. Aslan gibi genel başkan yardımcımız var. Burada işte aslan gibi duruyor. Biraz sonra sizlere hitap edecek.
Sağ olsun kendisi bana dedi ki, başkanım gönlün çok rahat olsun. Ben de bir Bünyanlıyım, orada sen bizim bayrağımızsın dedi. Biliyorsunuz kendisi de Sarızı'dır Sayın Genel Başkan Yardımcısı. Bu belge tamamen kendisinin. Dünyanın devletten dedi bitecek ne işi var? Bunları bilin arkadaşlar, bilmenizi istiyorum. Dünyanın devletten bitecek ne işi varsa dedi, hepsini yapacağız. Bütün dünyalara söz ver dedi. Allah razı olsun. Çok değerli de bir genç bir milletvekilimiz var. Baki Ersoy Bey, hepinize selamı var. Genel merkezimizin vermiş olduğu bir görevden dolayı İstanbul'dan iftarımıza yetiş, yetişemedi. Bunu da bilin. Sağ olsun zaten İsmail Başkanımızla birlikte Baki Bey sırt sırta veriyorlar. Çok güzel işler yapıyorlar Kayseri'miz için, Bünyan'ımız için de. Hiçbir sıkıntım yok benim. Şöyle bir tereddüdüm yok. Elhamdülillah burada bizim dünyada istemeyip de Ankara, isteyip de Ankara'da yaptıramayacağımız hiçbir şey yok arkadaşlar. Şimdi tabii seçim döneminde Kayseri, Kayseri milletvekilimiz var. Yusuf Bey nerede muhtarımız? Güllüce'nin muhtarı. Gel buraya, yanıma gel, gel. Ee, gittik bu Güllüce'de biliyorsunuz İğneci muhtarı da gelsin yanıma. Sılgı'nın muhtarı da gelsin. Şimdi bu üç bölgemiz tamamen sel alıyordu biliyorsunuz. Şöyle gelin yan yana. Programı aldırttırdık Baki Bey'le birlikte fakat tasarruf tedbirlerinden dolayı buraların ödenekleri ayrılmadı. Güllüce'de sel oldu. Ertesi gün sabah Sayın Genel Başkan Yardımcımız İsmail Bey nereye geldi?
Güllüce'nin meydanına geldi.
Bir dakika, orada ne yaptı, kiminle görüştü anlat bakayım. Anlat, anlat, anlat.
Ee, Sayın Vekilimiz, e, İsmail Özdemir Vekilimiz, Sayın Vekilimiz, e, bak Tarım, e, Tarım Bakanımızı aradı kendisini. Ondan sonra ben e, bu selden zarar gören evler için, sel e, dere yatağının ıslahı için buraların ödeneklerini bizatihi kendisi e, şahit oldum.
Orada talimat verdi, rica etti.
Evet, evet, bizatihi şahit oldum, oldum. E, talimatını verdi, ödeneğini çıkarttırdı. Kendisine bizatihi Güllüce adına çok çok teşekkür ediyorum.
Muhtarımız heyecanlandı, biraz tam anlatamadı da şöyle oldu arkadaşlar. Başkanıma tabii ben durumu arz edince sağ olsun. Hemen Tarım Bakanımızı aradı, dedi ki bura bizim için acildir, önemlidir dedi. Aynı gün tekrar ödenekler ayırt edildi. Elhamdülillah ihaleler de yapıldı, doğru mu? İhaleler de yapıldı. Nisan ayı itibariyle inşaatlara başlayacak. Güllüce, İğnecik ihalesi yapıldı mı? Müteahhitler geldi mi? Bak başkanım aldı, yaptı ihalesi. Teşekkür ederim. Kimsin? Kendini tanıtacak.
Ben Hüseyin Karafakoğlu, İğdecik Mahalle Muhtarıyım. İsmail Bey'e çok teşekkür ediyorum. elli yıl Konuşuluyordu yapılacak diye yapılmadı. Ama on bir ayda Selahattin Metin'imin öncülüğüyle sizin sayenizde yapıldı. Sizlere milletimin huzurunda çok teşekkür ediyorum Sayın Vekilim.
Sıvıklı Muhtar Mustafa Memiş, yirmi yıldır bir sıkıntılı sel giderlerimiz vardı. Yapılacağından başkanımız geldikten sonra emin olduk. Sizin sayenizde de müteahhit geldi, başlayacak işe. Teşekkür ediyorum.
Sayın Başkanım, Bünyan halkı da kadir şinastır, biliyor. Çok dua alıyorsunuz Bünyan'dan. İnşallah tabii bu mahallelerimizin dere ıslahı projesi inşaatı bitince hem buralar selden kurtulacak hem de Bünyan kurtulacak. Çünkü buralardan gelen seller Bünyan'ın içine geliyordu. Yaptığımız bütün yollar, vatandaşın ektiği bahçeler, şunlar bunlar, bütün emekler boşa gidiyordu başkanım. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Tabii İsmail Başkanımız durur da alkışlayacağınız çok şey var. Kütüphane sağ olsun Tarım Bak, e, Kültür Bakanı'nı aradı. Bizzat Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi'nde kendisini ziyaret ettiğinde Bünyan'ımıza kütüphanenin sözünü aldı. Yarısını inşallah Kültür Bakanlığı yapacak. Yarısını da Allah izin verirse Büyükşehir Belediye Başkanımız Memduh Büyükkılıç Bey yapacak. Kendisine de burada teşekkür ediyorum. Dünyada çok büyük hizmetlerimiz oldu arkadaşlar. Hepsini biliyorsunuz, yakinen de takip ediyorsunuz zaten. Dünyada bana ulaşamayan bir vatandaşımız var mı? Herkes ulaşıyor mu? Herkeste telefonum var mı? Tamam. Allah razı olsun. Baz istasyonunda hallederiz. Kolay, kolay. Başkanım, Bünyan halkı tamamen bizleri seviyor, sizleri seviyor. Allah razı olsun. Sizlerin de yapmış olduğumuz hizmetleri, emekleri biz burada devamlı arkadaşlarımızla paylaşıyoruz. Bir kez de buradaki vatandaşlarım huzurunda emeklerinize sağlık. Teşekkür ediyorum diyorum. Sizlere ve siz, e, ayrıca da sizin şahsınızda kıymetli milletvekilimiz Baki Ersoy Bey'e çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Saygılar sunuyorum efendim. Allah'a emanet olun.
Özdemir Beyefendi kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Genel Başkanım.
Çok muhterem belediye başkanımız, saygıdeğer muhtarlarımız, kıymetli meclis üyelerimiz, Milliyetçi Hareket Partisi'nin vefakar, cefakar, çok muhterem dava mensupları, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, Bünyanlı hemşehrilerimiz, ben de hepinizi en kalbi duygularımla, sevgi, saygı ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum.
Sözlerimin hemen başında ki kendisiyle dün telefonla bizi aradığında emir ve talimatlarını almak üzere görüştüğümüzde durumu iletmiştim. Saygıdeğer Genel Başkanımız Devlet Bahçeli Beyefendi'nin de selam ve saygılarını sizlere iletmekten büyük bir gurur ve onur duyduğumu ifade etmek istiyorum. Muhterem Bünyanlı hemşehrilerimiz, tabii sağ olsun Selahattin Bey, kıymetli muhtarlarımız bazı konulardan bahsettiler. Milliyetçi Hareket Partisi olarak biz bu tür durumları affınıza sığınarak bir övgü meselesi yapmaktan ziyade vazifemiz olduğu gerçeğinden hareketle başımızın üzerinde her zaman yeriniz olduğunu ve her zaman hizmetinizde olduğumuzu bilmenizi isterim kıymetli Bünyanlı hemşehrilerim. Rabbimiz izin verirse, imkan verirse daha fazla ve daha büyük hizmetleri Bünyan'ımıza getirme konusunda da hem irade, karar ve azim sahibi olduğumuzda zaten biliyorsunuz. Ama Allah razı olsun. Bünyan'a öyle bir belediye başkanı seçtiniz ki burada çok saygıdeğer geçmiş dönem ilçe başkanlığımızı yapmış kıymetli büyüklerimiz de var. Yaşı, yaşı bizden büyük olan çok saygıdeğer abilerimiz, ablalarımız da var. Selahattin Başkan beş yılda Bünyan'a getirilecek hizmeti yaklaşık yedi sekiz ayda getirmeyi başardı. O yüzden ben huzurlarınızda Milliyetçi Hareket Partisi'nin bizim, sizin, hepimizin yüzünü yere eğdirmediği, tam tersi artı için kendisine teşekkür ediyorum. Hakikaten Kayseri'ye şöyle bir baktığınızda on altı tane ilçemiz var. Bir tane büyük şehrimiz var. Hepsi bizim ilçemiz. Kayseri bizim memleketimiz. Ama hepsinin içerisinde Selahattin Metin apayrı bir azimle, apayrı bir hızla, apayrı bir kararlılıkla çalışıyor. E bu da Bünyan'ın Cenab-ı Allah'ın lütfettiği en büyük talihi olsa gerek diyorum. Aziz mübarek gün, elbette ki sözler çok uzatılmaz. Ama bazı konularda değinmeden affınıza sığınarak geçemeyeceğim muhterem misafirler. Tabii Bünyan'da Selahattin Başkan'ın ilk adaylık sürecinde durum tahlili yaparken belli başlı konular bizim nazarımızda da öne çıktı. Birincisi Bünyan'daki çevre mahallelerimizin, kenar mahallelerimizin altyapı eksikliği. Ki biliyorsunuz iklim değişikliği münasebetiyle yağışların artık rejimlerinin farklılaştığı, hatta yer yer mevsim normallerinin üzerinde seyrettiği durumlarda sel felaketleri Bünyan'ın adeta kaderi haline gelmişti. İşte Bu sene ne yazık ki Güllüce mahallemizi ve kenarda bulunan iki üç mahallemizde daha tesir eden sel felaketi münasebetiyle bir vatandaşımızı da Bünyanlı bir hemşerimizi de kaybetmiştik. Cenab-ı Allah'tan bir kez daha kendisine rahmet diliyorum, ailesine başsağlığı diliyorum. Dolayısıyla böylesi bir sorun iklimi varken Bünyan'ın bu sıkıntısına, Bünyan'ın bu sorununa bizler sessiz ve duyarsız kalamazdık. Hemen bu sıkıntının giderilmesi ve taşkın koruma sistemlerinin yapılması için böylesi bir dönemde yapılması gereken ne varsa emin olun Kayseri protokolümüzle beraber başta valimiz olmak üzere önde gelen ve sorumluluk sahası alanında bulunan mülki idare amirlerimizle beraber üzerimize düşeni yaptık ve hamdolsun büyük ölçüde bu sıkıntılar inşallah yakın zamanda giderilecek. Dolayısıyla diğer çevre mahallelerimiz açısından da Bünyan'ın merkezi açısından da temel muradımız bu dönemde Bünyan'ın altyapı eksikliğini tamamen inşallah gidermektir. Yani çamuru, suyu, seli artık Bünyan'ın kaderi olmaktan çıkaracağız. Ve bunu da inşallah el ele hep birlikte sizlerin de dua ve destekleriyle beraber gerçekleştireceğiz diyorum inşallah saygıdeğer hemşehrilerim. Tabii bütün bunları yaparken altyapı eksikliğimizin olduğunun bilinciyle üst yapıda da bazı planlamaları Selahattin Bey yaptı. Bunlarla alakalı plan projelerinde yürütürken odaklandığımız iki temel konu oldu. Biliyorsunuz Bünyan geçmişten günümüze Kayseri için çok büyük öneme sahip. Sadece Kayseri için değil, Türkiye için çok büyük öneme sahip. Bugün Anadolu tarihini, Türk tarihini, İslam tarihini konuşacak olsak emin olun Bünyan burada merkezi bir konum teşkil eder. Dolayısıyla böylesine bizim milli kültürümüz açısından, milli birlik ve beraberliğimizin nişanesi olan böylesine değerli bir beldenin de belirli imkanlara sahip olması gerektiği karşımızda bulunuyor. İşte bunu düşünürken böylesi bir hususta öncelikli çalışma alanımızda hiç kuşku yok ki Bünyan'a istihdam ve yatırım sağlayacak bazı projelerin gerçekleştirilmesi oldu. İlk etapta kadın istihdamını önceleyen saygıdeğer Belediye Başkanı Selahattin